Evet. Şimdi de düşman ateşi altında ilerleme usullerini öğreneceğiz. Nedir düşman ateşi altında ilerleme?
Vedat Yemiş İzmir. Komutanım, düşman ateş ederken kendimizi koruyarak dirayetle hedefe ilerlemektir.
Aferin asker. Geç yerine.
Ha, bunu bildin ya artık ders olursun.
Vallahi helal olsun, nasıl bildi ya? Nereden biliyor bunu?
Konuşmayın, kendi aranızda konuşmayın. Konuşmayın. Bu hayati bir mesele. Zaman burada çok önemlidir. İcabında beş saniyede yirmi beş metre sıçrayabilmeniz lazım.
Yok artık, uzaya roket mi atıyoruz komutanım?
Asker, yat!
Heh.
Yat!
Yat kalk nereye kadar ya? Sabah kahvaltıda yediğim bütün proteinler gitti.
Düşman aralıksız ateş ediyor ve siz ateş altında ilerliyorsunuz. Sıçra!
Bu ne ya? Kurbağa olsam bu kadar sıçrayamam.
Olmuyor, olmuyor. Bu gerçek bir operasyon olsaydı Allah korusun. Şimdi hepinizin helvasını yemiştik.
Anam, irmik helvası mı komutanım?
Ee, irmik helvası. Emekleme pozisyonuna geçiyoruz.
Arkadaş bu ne ya? Bebek miyiz, asker miyiz belli değil.
Beş saniyede yirmi beş metre emekleyebilmeniz lazım. Başla.
E, tay tay dursak olur mu komutanım?
Ciddi olun, ciddi olun. Askerliğinizin geri kalanını sürünerek geçirmek istemiyorsanız ciddi olun.
Beni bırakın. Beni bırakın, siz devam edin. Devam.
Komutanım, istirahat verseniz mektuplar gelmiş de.
Asker yorulmaz. Asker yorulmaz.
Yok yok. Bunlar bizi eğitim mahiyetinde öldürmeye çalışıyor.
Asker! Sıçra!
Ben bunların hepsini nasıl yaparım?
Emekle! Sürün!
Kardeşim, biz bunların hepsini acemide yapmadık mı? Hani karargah destekli eğitim yoktu?
Ha, anca hatırladım bunu der değil mi? Demek ki arada bir hatırlatmaları gerekiyormuş.
Sizin aytalıklarınızın cezasını çekiyorum. Gerçi ben alışkınım ama. Ah.
Seni gidi lapacılar. Yan gelip yatmaya alıştınız tabii. Sıkı bir eğitim görünce hepiniz tırt.
Ne oldu manyak arazi mangası? Ne oldu? Askerliğin ne olduğunu anladınız mı birazcık?
Komutanım, sıradaki eğitim ne?
Sıradaki mi?
Sıradaki derken şaka yapıyorsunuz değil mi komutanım?
Ne takatı asker? Sen benim kahveden okey arkadaşım mısın ki taka yapayım?
Hiç. Hiç. Evet. Beş saniyede yirmi beş metre sürünebilmeniz lazım. Başla.
Sürünüyoruz ya, daha ne sürüneceğiz ya? Krem peynire döndük sürüne sürüne.
Krem peynir.
Kolay gelsin.
Allah! Pırlantam. Sultan hemşireciğim.
Kolay gelsin. Nasılsınız şekerler?
Aa, Sultan Hemşire. Su çok güzel, gelsenize.
Abi nasıl olalım be hemşire hanım? İşte bile sürüne yuvarlana gidiyoruz. Ben bir yatak rezervasyonu yaptırabilir miyim Sultan Hanım?
Buradan sağ salim çıkarsak revire geleceğiz.
Allah kimseyi süründürmesin Sultan bacım.
Bütün yağ stoklarım eridi. <laughs> Bittim ben.
Ay vallahi hepinizi tek tek tebrik ediyorum şekerler. Yani bu kadar zor hareketleri nasıl bu kadar güzel yapıyorsunuz canım?
Komutanım ne oluyor?
Vallahi bilemedim ki Yusuf'cum uzmancım. Beğendi galiba.
Asker! on dakika istirahat edin.
Eh, hadi bakalım iyi istirahatler. Ay vallahi çok üzüldüm çocukların durumuna. Yani bu kadar zor hareketleri nasıl yapıyorlar canım?
Bunlar da zor hareket mi? Bir de daha ne hareketler var Sultan Hanım. Öyle değil mi komutanım?
Tabii ki Yusuf'cum uzmancım. Ee, ne dersin? Sultan Hemşire Hanım'a da o hareketlerden göstersek mi?
Ben de timdik aynı şeyi söyleyecektim. Zaten bu herifler güdelim hareketleri mındar ettiler.
Yalnız şunu hemen belirtmek isterim ki senin rütbelin olarak, üstün olarak önce ben göstereyim. Ne dersin?
Buyurun komutanım.
Hı hı. Efendim, sıçra. Emekle. Sürün.
Müsaadenizle biraz da ben gösterebilir miyim komutanım?
Buyurun efendim.
Titre. Emekle. Türün.
Ee,
Nasıl bakıyor mu, bakıyor mu?
Gözünü birden alamıyor komutanım. Devam.
Titre. Emekle. Türün. Titre. Emekle. Aa! Komutanım. Aa! Belimden kıtırt diye bir tet geldi.
Benim de belim çok fena oldu.
Oh. Kırdım galiba.
Yok. İncinmiştir.
Ben de buraya udanı verelim. On dakikaya askerler gelir zaten.